Bugün herkesin buzdolabında olması gereken yemeklere, salatalara katabileceğiniz, hatta yemeklerin yanına yancı olarak da koyabileceğiniz muhteşem lezzetler hazırlayacağım. Fermente, konfi veya turşulama tekniği olarak da bilinen kavanozlama tekniğini kullanacağız. 4 farklı kavanozlama yapacağız. Limon, havuç, lahana ve kırmızı soğan. İnanılmaz lezzetli olacaklar. Tüm püf noktalarıyla hepsini göstereceğim. Belli bir süre bekleyeceğiz. Daha sonra da beraber açıp tadına bakacağız ve nerelerde kullanabileceğiniz konusunda size bilgiler vereceğim. Başlayalım. Limonlarımı yıkadım, kuruladım. Turşulama veya fermentasyon işlemini yaparken tüm malzemelerin tertemiz ve steril olması çok önemli. Bunu en baştan söylüyorum. Ellerimi 2-3 kere yıkadım herhangi bir bakteri olmaması için. Limonun 4'e böleceğim ama kesmeyeceğim. Şu kısmından önce bir yarısına çizik atıyorum. Ardından diğer yarısından çizik atıyorum. Şu şekilde açıyoruz. Küçükleri hatta ortadan sadece ikiye bölebilirim. Bizim elimizde stüdyoda bayağı bir limon vardı. O yüzden aklıma geldi aslında bu tekniği yapmak. Siz de evdeki böyle ziyan olacağını düşündüğünüz, israf olmasını istemediğiniz ürünler varsa bu şekilde kavanozlayarak israfı önleyebilirsiniz. Hem de çok çok lezzetli bir ürün elde etmiş olursunuz. Salatalarınıza koyduğunuzda, şöyle yemeğin yanına koyduğunuzda iyi ki bunu yapmışım diyeceksiniz. Ben bunları da devam edeyim. Kavanozlarım küçük. Hem sizin gözünüz korkmasın diye küçük kavanozlar kullanacağım. Hem de büyük kavanoza yapmadan da yapabilirsiniz. İlla böyle büyük büyük turşular murşular yapmamıza gerek yok yani. Limonlar hazır. Şimdi bu limonların arasına iyotsuz tuz koyacağız. Her birine bir yemek kaşığı, 1,5 tatlı kaşığı kadar gidiyor. Tam ortasına şöyle iyice dolduruyorum. Buraya tuz gelebilir, hiç sıkıntı değil, onu da kavanoza koyacağız. Şu şekilde hazırlıyoruz. Kaynar suda beklettiğim, iyice güzelce steril hale getirdiğim kavanozu alıyorum. Dibine burada kalan tuzlardan biraz döküyorum. Biraz tane renkli karabiber koyacağım dibine. Bir tane defne yaprağı. Bunları koymadan da direkt tuzlayarak da kavanozlayabilirsiniz. Bunlar sadece böyle biraz daha aromatik bir tat katıyor. Şimdi içine güzelce yerleştiriyorum. Sıkı sıkı olacak. Üzerine kalan tuzdan da şöyle birer parça koyup birazcık da yine tane karabiber ve bir adet minik bir defne yaprağı koyup kavanozun kapağını kapatıyorum. Şimdi zaten dibinde yavaş yavaş gördüğünüz gibi sulanmaya başlıyor. Limon suyunu bırakacak. 5 gün boyunca oda sıcaklığında bunu bekleteceğim. 5 gün sonunda hala yukarıya doğru sıvı yükselmediyse içerisine limon suyu ekleyebilirsiniz. Şimdi kapağını kapatıyorum.
Ve limon turşumuz hazır. Bir yöntemimiz daha var. Bunda içerisine zeytinyağı giriyor. Hadi onu da yapalım. Bunları da yıkadım, kuruladım. Doğrayacağım. Başından ve uç kısmından kesiyorum. Şöyle ortadan ikiye ayırıyorum. Tekrar ortadan ikiye. Çekirdeği varsa çekirdeklerini ayırabilirsiniz. Şimdi bunu 3 parçaya ayıracağım. Bu şekilde minik minik. Hemen salataya koymalık. Limon ağzımı sulandırıyor. Çok seviyorum. Küçük bir limon ordusu oldular. Şimdi bunları da kavanoza alıyoruz. Yarısını koydum. Şimdi tekrardan limonu tuzla buluşturuyoruz. Burada iki çeşit tuzum var. İkisi de iyotsuz. Biri iriydi. Bunu ben robottan kendim çektim. Diğerini de marketten ince çekilmiş olarak aldım. İkisi de kullanım için uygundur. Ben sadece çeşit olsun diye size göstermek istedim. Ama iyotsuz olmasına muhakkak dikkat edin. Şimdi tekrardan bunun üzerine bol bol tuz ekliyorum. İşte bu çok fark yaratacak kekik. Taze kekik, kuru kekik de koyabilirsiniz ama çok güzel oluyor. Ve devam ediyorum. Yine bol bol tuzumu döküyorum üzerine. Şöyle hafif hafif karıştırıyorum. Bunu kasede de karıştırabilirsiniz. Kirletmemek adına kavanozda hallediyorum ben. Yine üzerine de taze kekik tekrar. Normal bildiğimiz toz şekerden şöyle üzerine ben serpiştiriyorum ama yine siz biraz daha fazla şeker oranı yüksek olsun isterseniz toz şeker koyabilirsiniz. Şöyle iyice bastırdım. Limonun suyu zaten artık çıkmaya başladı. Bunu bu şekilde ağzı açık şekilde de buzdolabına koyabilirsiniz. Kapalı şekilde hiç fark etmez. Üzerine zeytinyağını koyacağım ve 5 gün boyunca ara ara karıştırarak bunun güzel bir turşu olmasını bekleyeceğiz. Üzerini kapatacak kadar zeytinyağı yeterli. Bu zeytinyağıyla zeytinyağlılar, salatalar muhteşem olacak. Şimdi üzerini kapatıyorum. Bu şekilde hazır. Kekikli ve zeytinyağlı limon turşumuz. Kırmızı soğan turşusu yapılabilen en kolay turşulardan biri. 8 ila 12 saat arasında hazır oluyor. Yani ertesi günü yiyebilirsiniz yaptıktan sonra. Normal soğanla da hazırlayabilirsiniz ama kırmızı soğanın dokusu, rengi bence bambaşka oluyor. O yüzden kırmızı soğanla hazırlamanızı tavsiye ederim. Şimdi soğanlarımızı soyuyoruz. Uç ve baş kısmını çok fazla almamaya dikkat edin. Böyle güzel yuvarlak halkalar çıkaralım. Bir de yarım piyazlık doğrayalım. Şu uç kısımlarını hafiften alıyorum. Kabuğunu da şöyle soyacağım. Şimdi ince ince doğrayacağız. Yalnız ne çok zar gibi olmalı ne de çok kalın olmalı. Böyle bir mandoliniz varsa evde işiniz çok rahat demektir. Ya da keskin bir bıçakla güzelce yuvarlak yuvarlak doğrayabilirsiniz.
Biraz doğradık. Tabii tam buraya sığmadığı için tam yuvarlak çıkaramıyorum ama hiç problem değil. Gözler de biraz gitti. Sizden bir dakika rica edeceğim. Abone olun. Like atın. Sona kalanları güzel yuvarlaklar çıkarabildim. Ama gerçekten hiçbir önemi yok. Ben sadece kalınlığını size göstermek istiyorum. Şöyle minicim yakından alalım. Bu kalınlık en ideal kalınlık oluyor. Diğerlerini de aynı şekilde güzelce kestik. Şimdi bir de size normal piyazlık yarım şeklinde de yapacağım. Yarım ay. Bu kısımdan değil, bu kısımdan yapıyoruz. Yani uç kısmından dilimlemeye başlıyoruz. Dilimleme aparatı olan robotlar var ya, onlarla da yapabilirsiniz. O tabii biraz daha böyle gelişi güzel dilimliyor. Ama o da işinizi kolaylaştıracaktır. Yani böyle bol bol soğan turşusu yapmak istiyorsanız makinede yapmanızı öneririm. Çünkü bu gözyaşı gerçekten bitmez o zaman. Kırmızı soğanları iki farklı kavanozda yapacağım. Birinde sadece sirke, diğerinde de hızlı formül olan sıcak suyla yapacağız. Önce kavanozumuzun dibine birazcık tuz ekliyorum. Biraz kimyon tohumu koyuyorum. Biraz yine karabiber. Tane karabiber benim gerçekten çok sevdiğim bir aroma. O yüzden her şeyi kullanıyorum ama gerçekten bu tamamen zevk meselesi. Siz başka baharatlar da kullanabilirsiniz. Soğanlarımızı hafifçe bastırıyoruz. Yine üzerine bir miktar tuz. Tümünü halka halka kesebilirseniz onları böyle düzgün bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Bizimki öyle olmadığı için gelişi güzel yerleştiriyorum. Ben bir de buna gizli bir malzeme koyacağım. O da sumak. Zaten sumaklı soğanı çok seviyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar sumak ekliyorum. Hem rengini verecek hem de o ekşiliğini daha fazla arttıracak. Yine üzerine dolduruyorum. Tuzumu tekrar koydum. Yine birazcık sumak ve elma sirkesiyle üzerine dolduruyoruz. İyice bastırdım. Soğanlar dışarıda kalmasın. Üzerine geçecek kadar suyu muhakkak olsun. Sirke olarak bence ideal olan elma sirkesi. Üzüm sirkesiyle de yapabilirsiniz ama biraz daha ağır olacaktır. Elma sirkesi hem hafif hem de önüne geçmiyor lezzetin. Kapağını kapatıyorum. Rengin güzelliğine bak. Şimdi bunu 8 saat, 12 saat sonra aslında tüketebilirsiniz. Ertesi güne hazır oluyor ama bekledikçe çok çok daha güzelleşiyor. O yüzden bunu da biz bir hafta kadar bekleteceğiz. Buzdolabında bekletebilirsiniz. İkincisine geçiyorum. Hemen alıyoruz buradan bir kavanoz. Soğanları güzelce yerleştiriyoruz. Yarısına kadar koyuyorum soğanları. Şimdi buna da defne yaprağı, bir de hardal tohumu koyuyorum. Kalan soğanları da üzerine koyuyoruz. Bir tane beher glasımızın içerisine kaynar suyu koyuyoruz. Üzerine elma sirkesini ekliyoruz. Dolu dolu bir yemek kaşığı tuz ekliyoruz içerisine. Toz şeker koyuyoruz. Tuz iyice eriyene kadar karıştırıyoruz.
Kapağını kapattım. Soğuyana kadar oda sıcaklığında bekleteceğim. Ardından bunu da dolaba kaldırıp turşu olmasını bekleyebiliriz. Havuçları yıkadım. Şimdi soyuyorum ve rendeleyeceğim. Taze zencefilden de bu kadar yeterli. Bir baş parmağı kadar. Bunu soyacağım, rendeleyeceğim. Zencefil çok keskin bir tat. O yüzden çok fazla değil. Steril olan yine bir cam kasem var. Havuç ve zencefili kasenin içerisine koyuyorum. Bu havuç turşusunda sirke, limon yok. Tuz, havuç ve zencefil var. Başka hiçbir şey yok. Tabii ki baharatları da koyabiliriz. O tercihen konuyor. Bu şekilde yaptığımızda bu fermente ettiğimiz ürünler bağırsak florasında probiyotiklerin çoğalmasını sağlıyor. Yani bizim için oldukça faydalı. Üzerine yine iyotsuz tuzumuzdan serpiştiriyoruz. Şöyle bir dövecek aletiyle de bu şekilde yapabilirsiniz. Elinizle de ovabilirsiniz. Yine temiz olduğuna dikkat edip bu şekilde suyunu çıkarıyoruz. Şu an suyu iyice çıktı havucun. Şöyle alıp elimle iyice suyunu sıkıyorum. Kavanozun dibine bastıra bastıra koyuyorum. Yine baharatlarımızdan hardal tohumundan biraz koyabiliriz. Biraz da taze biberiye koyalım. Bu da hazır. Şimdi üzerine kendi suyunu güzelce döküyoruz. Havuçlar üzerine çıkıp küflenmemesi için onu tutacak bir şey lazım. O yüzden şöyle küçük bir cam kasem var. Onu içerisine koyuyorum. Kapağını tam kapatmıyoruz. Üzerine bir tülbent koyabilirsiniz. Onu böyle lastikle bağlayabilirsiniz. Ya da bu şekilde kapağı yarım açık kalacak şekilde bırakabilirsiniz. Çünkü bu su yükselecek ve sızdırmaya başlayacak. O yüzden onun olmaması için bu şekilde yarım bırakıyoruz ve kontrollü şekilde karanlık ve serin bir alanda bekletiyoruz. Alman usulü bir lahana turşusu yapacağız. Aslında adı Sauerkraut. Biraz zor söyleniyor, farkındayım ama aslında bizim takipçilerimizden de Almanya'da olanlar var. Çoğu kişi biliyordur bunu. Bu da aynı az önce havucu yaptığımız gibi kendi suyuyla fermente oluyor. Türk turşusundan farkı bu. Limon, sirke yok. 3 ila 5 hafta arasında ideal fermente süresi var. Küçük boy bir lahana aldım. Bu yeterli olacaktır. Hatta fazla bile gelebilir. Hepsinin hemen hemen aynı boyutta olmasına özen gösterelim. Olabildiğince incecik doğrayalım. O zaman tadı çok daha güzel oluyor.
Kendi suyuyla fermente olduğunda daha böyle buruk bir mayhoş tadı oluyor. Yemeklerde de kullanılabiliyor aslında. Böyle Almanya'da bunu kavurarak da yemeklerin yanına koyuyorlar. Et yemeklerinin, tavuk yemeklerinin. Çok çok güzel oluyor. Bunu kaseye aktarıyorum. Üzerine iyotsuz tuzumuzdan koyuyoruz. Şimdi bunu da havuca yaptığımız gibi döverek suyunu çıkarıyoruz. Şöyle hafif karıştırdıktan sonra aslında bir yarım saat beklerseniz o böyle kendi kendine yumuşamaya başlayacak ve suyunu daha kolay bir şekilde çıkarmaya başlayacak. Yine lahanaların suyunu şöyle elimizle sıkıp kavanoza koyacağız. Lahanayla tuzu ne kadar bekletirseniz o kadar sulanıyor. Kendi suyu ortaya çıkıyor. Şimdi bunu iyice yine bastıracağız. Kendi suyunu güzelce üzerine 1-2 parmak geçecek kadar koyuyoruz. Eğer yeterli suyu çıkmazsa içme suyu da koyabilirsiniz ama bence böyle bir şeye ihtiyaç duymayacaksınız bu adımları izlerseniz. Neden bu kadar büyük kavanoza koydum? Hemen onu anlatayım. Bekledikçe su yukarıya doğru çıkacak. Daha fazla sulanma yapacak. O esnada taşmasını istemeyiz. Kapağını da açık zaten bırakacağız. Lahanalar yukarıya çıkmasın diye yine bir şey kapatacağız üzerine ama siz evde bunun içerisine koyacak bir şey bulamıyorsanız lahana yapraklarını bunun üzerine örtebilirsiniz bu şekilde. Ben yine bunu üzerine bir tane şöyle şeye attım. 5 gün boyunca kapağı açık şekilde fermente olmasını bekleyeceğiz. Üzerine bir tülbent örtebilirsiniz. Kapağını yarım kapatabilirsiniz. Taşma ihtimaline karşı sürekli olarak kontrol etmenizde fayda var. Ara sıra bakın. 5 gün sonra kapağını sıkıca kapatıp 3 hafta boyunca onun güzel bir sauerkraut olmasını bekleyeceğiz. Gerçekten rengarenk, şu anda böyle bir biblo gibi duruyorlar karşımda. Biz 3 hafta bekleyeceğiz şimdi. Ama siz videonun hemen devamında 3 hafta sonrasını görebilirsiniz. Hadi devam. Gerçekten limonata gibi bir kokusu var. Çok güzel. Kekik de alttan alttan geliyor. Bunun üzerine biraz zeytinyağı koymuştuk. Bu böyle biraz daha parlak parlak duruyor. Direkt bunun suyunu salataya sos olarak kullanabilirsiniz. Bakın şu zeytinyağının güzelliğine. Diğerini de alıyorum. Buraya koyacağım. Sonra bir kesmeyi göstereceğim size. Suyundan da şöyle gezdirelim. Şimdi bunu alıyorum ben böyle. Yumuşacık olmuş zaten. Şu iç kısmını kabuğundan ayıracağız. Tuz asıl burada, yani tuzu burası çekiyor. Bütün tat, lezzet kabuğunda kalıyor. Şimdi bunları dilediğiniz incelikte kesebilirsiniz. Şöyle hemen bir tadına bakmayayım mı yani? Böyle yaz müthiş bir tat bırakıyor gerçekten ağızda, inanılmaz. Bir de şunun tadına bakalım. Şöyle alıyorum direkt.
Bu ne biliyor musunuz? Direkt alın turşu diye yiyin. Böyle koyun sofraya, bu şekilde koyun. İnanılmaz lezzetli. Ağzınızda bir limon ağacı sanki var yani. O kadar buram buram limon alıyorsunuz. Normalde yeseniz ki kabuğunu yiyemiyoruz. Acı bir tat oluyor. Asla acı bir tat yok. Böyle hafif de uzaktan bir kekik aroması geliyor. İkisi birleştiğinde harika bir ikili olmuşlar. Bol baharatlı iç pilav, zeytinyağlı fasulye ve patlıcan salatası. Hepsi limonla çok yakışıyor. Şu ince küpler halinde doğradığımı pilavla birlikte servis edeceğim. Pişirdikten sonra pilavın içerisine koyup karıştırabilirsiniz. Bu böyle şey hissiyatı versin istedim. Zeytinyağlı işte sarma, biber dolmasının içerisinde de iç pilav vardır ya, onunla böyle bir limon sıkarız yeriz. O tadı alabilirsiniz bunda direkt. Şu dilimler halinde koyduğumuzu da böyle zeytinyağlının içerisine koyabilirsiniz. Yine üzerine biraz zeytinyağı gezdirip bunu da tek başına tüketmenin yanı sıra mezelerinizin üzerine koyup tüketebilirsiniz. Hop. Rengi müthiş. Güzel de bir aroma kokusu geliyor. Harika. Şimdi ikisini de ayrı ayrı kaselere koyalım. Bakalım. Bu biraz daha böyle soft bir pembe olmuş. Ama baharatı bol, kokusu da geliyor. Çok güzel. Önce rengi koyu olan, sumağı bol olan soğanı deniyorum. Bunlar böyle halka halka bıraktığımız gibi olmuşlar. O sumağın ekşisi falan çok güzel geçmiş suyuna. Diğerini de deneyeyim. Bunun kokusu biraz daha böyle aromatik geliyor. Tadına da bakalım. Bu soğan biraz daha tatlı olmuş. Aromaları da çok güzel geliyor. Şimdi hemen getiriyorum yemekleri nelere yakışır. Somon ızgara, hamburger ve mezemiz var. Humus. Önce hamburgerle başlayayım. Hamburgere biraz daha böyle asitli ve ekşi bir tat koymak istiyorum. O yüzden bu soğandan koyabiliriz. İkisinden de koyabiliriz. Biraz daha tatlı ve acı bir tat isterseniz böyle acıyla bu tatlı ve açık renk olan soğan turşusunu birleştirebilirsiniz. Ben biraz bol koyayım ki şöyle görelim. Hem çok estetik duruyor hem de lezzet olarak da inanılmaz değiştiriyor hamburgeri. Bunu bu şekilde afiyetle yeriz. Humusa da yine sumaklı olandan koyuyorum. Birçok mezeye bu soğan çok yakışacaktır. Özellikle deniz börülcesi, enginar, taze fasulye bunlarla çok yakışır. Tek başına bile aslında böyle meze sofralarınıza sunabilirsiniz. Lakerdanın yanına da çok yakışır. Zaten balıkla çok yakışıyor soğan biliyorsunuz. Ama soğan turşusu ekstra. Somon ızgara için de biraz daha aromatik olanını koyacağım. Biraz daha böyle tatlı, hafif mayhoş. Dilerseniz salatasına koyabilirsiniz. Dilerseniz böyle hem kapari ile birlikte karıştırıp böyle birazcık daha baharat koyup yanına böyle bir garnitür olarak koyabilirsiniz. Bu tarz dokunuşlarla tüm yemeklerinizin lezzetine lezzet katmış olacaksınız.
Havucumuz. Bu da yine kendi suyuyla fermente oldu. İçinde başka hiçbir şey yok. Tuz ve havuç. Bunu da koyalım şöyle. Aromalı, zencefilli bir turşumuz oldu. Zencefilin lezzeti havucu öyle güzel işlemiş ki hem mayhoşluk hem de o zencefilin vermiş olduğu güzel aromayı alıyorsunuz damağınızda. Çok lezzetli. İnce kıyılmış yeşil salata ve füme etli, peynirli güzel bir sandviçim var. Biraz farklılık olsun istedim. Bu havucu istediğiniz her şeye koyabilirsiniz ama sandviçe çok yakışacaktır. Çünkü o zencefil aromasıyla farklı bir tat katacaktır. İçinde hardal tohumu da var. Üzerine doğru koyuyorum. Sade bir sandviçti. Artık çok farklı bir sandviç oldu. Salatada da tabii ki olmazsa olmaz. Böyle sade bir yeşil ince kıyılmış salatanız olur. Bir de üzerine şöyle havucu koyarsınız. Efsane olur. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirin. Başka hiçbir şeye gerek yok. Hemen bir koku geliyor ama gayet normal, bu lahananın kendi kokusu. Şu üzerindekini alıyorum. Gördüğünüz gibi suyu bayağı çıkmış ortaya. Biz ara ara buna böyle bir bastırdık ki lahanalar dışarıda kalmasın diye. Canım nasıl çekti biliyor musunuz? Şu anda ağzım sulandı. Şimdi tadına bakma zamanı. Tam istediğim gibi olmuş. Böyle kendi ekşiliği ve kendi mayhoşluğu var lahananın. Hiçbir şekilde dışarıdan hani başka bir malzeme konmadığı çok belli oluyor. Ben bu lezzete gerçekten bayılıyorum. Derili tavukla çok güzel oluyor. Kuru fasulye pilavla da çok güzel olur. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Şöyle ben bir şunun yanına koyayım. O mayhoşluğuyla, etin böyle yağlılığıyla enfes oluyor. Bu şekilde sunabilirsiniz. Ve aynı zamanda salatada da gayet güzel oluyor. Bu havuçta da geçerli, limonda da geçerli. Yaptığımız her şey salatada mükemmel oluyor. Suyunu tekrar kavanozun içerisine dökebilirsiniz. Hiç ziyan etmeyin. Ya da direkt için probiyotik doğal. Bir ay boyunca bu videonun tamamlanmasını bekledik. Çok büyük emek var. Güzel de bir sonuç elde ettik. Umarım sizlere de bunu aktarabilmişizdir. Sizin evde yaptığınız farklı böyle fermente yöntemleri varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Paylaşalım ki bilgiler çoğalsın, değil mi? Videoyu beğenmeyi unutmayın ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.